Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Lemma kâne qalîlel hacmi fil mikdari. Hani feyekulul abdül muhtaç dedi. O yekulunun mekulu yani mef'ulu budur yani. Mekulu söylenilen şey nedir? Lemma kâne o abdi muhtaç ila rabbil gani ne diyor? Lemma kâne qalîlel hacmi fil mikdari. Yani bu efendim e, e, muhtasar o kavaid ile isimlendirilen ve e, Yusuf bin Hişam'ın efendim kitabı olan kavaid ne zaman ki kalilel hacmi, hacmi cismi azdı fil miktarı miktarda, fakat celile sehmi nasibi büyüktür fil asari efendim eserlerde, efendim faidelerde, efendim delailde, efendim delillerde onun sehmi yani onun nasibi, payı çoktur efendim. Yani nasibi faidelerde büyüktür efendim. Aha, fe innehu şüphesiz o ve in kâne fi sureti katratan, her ne kadar sureten zahiren bir katra ise de, yani bir damlacık ise de, lakinnehu yunbiu anil bahri zahiri, lakin o yunbiu yani haber veriyor anil bahri zahiri, zahireli bir denizden haber veriyor. Yani birçok meselelerden yani. Zahireyi biliyorsun, zahire yani buradan mesaile kesir yani çok meselelerden efendim haber veriyor. Aa, şimdi burada şöyle bir şey vardır. Yani ini vasliye ile gelmiştir. Fe innehu ve in kâne fi sureti efendim katratan lakinnehu gelmiş. Böyle mesela efendim yerlerde ini vasliye ile efendim mübteda ini vasliye ile mukayyed olursa ki burada kayıtlandırılmıştır. Efendim fe innehu ve in kâne, o zaman efendim e, haberi e, istidraka yasluhu li efendim haberu efendim istidraken yani. Demek ki istidrak olur.
Yani lakinne veya illa ile gelir. Burada da mesela efendim lakinnehu yunbiu anil bahri zahiri, bu haberin efendim yerinde kaimdir. Yani yerindedir efendim. Ha, haberi efendim böyle mesela yerlerde haberi efendim lakinne ile veya illa ile gelir. Yani bu Akdünnami bunu söylemiştir. Efendim aha, kaimin makamel haberi efendim haberin yerinde kaimdir. Aha, neden acaba? Çünkü ini vasliye ile müptedası mukayyed olmuştur, kayıtlandırılmıştır. Böyle yerlerde efendim yu'ta fi haberihi bi illa ev lakinne. Efendim, ya illa ile haberi gelir veya lakinne ile gelir. Aa, neden acaba? Efendim çünkü burada efendim ini vasliye ile mukayyed olmuştur, kayıtlandırılmıştır. Onun için haberi istidrake yarıyor. Ve e, onun hilafının efendim muktezasına delalet ediyor. Yani her ne kadar sureten katra ise yani la yekunu fil mana katratan. Yani e, manada bir damla değildir. Bir damlacık değildir. Ve innema yekunu fil mana katratan eyden. Efendim manada da ancak mesela katra olurdu lev lem yunbi anil bahri zahiri. Eğer bahri zahirden o mesaile kesirden haber vermeseydi o zaman olurdu. Lakinnehu yunbi'u anil bahri zahiri, işte böyle bir şeyi takdir edersin. Lakin o efendim bahri zahirden haber veriyor. Yani birçok mesaile kesir, birçok meselelerden efendim haber verdiği için zahiren her ne kadar bir damlacık ise ama aslında damlacık değildir. Efendim. Ve kâne fi zahiri zerreten, her ne kadar yani. Yani zahirde bir zerre de o bir zerre olsa illa bak illa gelmiştir. Demek ki efendim illa ve lakinne böyle yerlerde geliyor. İlla ennehu yuşiru ila cirmi zukâi zahiri. Zuka bidemmi zali. Zalın zammesiyle. Yani, yani burada da her ne kadar ve kâne fi zahiri zerreten la yekunu fil ma'na zerreten.
Ve innema yekunu fil mana zerreten lev lem yuşir ila cirmi zükâi zahiri. Eğer ona işaret etmemiş olsaydı o zaman ne olurdu? Evet, zahiren bir zerre olurdu. Fakat efendim yani illa ennehu yuşiru ila cirmi zükâi zahiri. Zahir demek mudi demektir. Yani aydınlatıcı. Ondan sonra zuka demek güneş demektir. Yani o aydınlatıcı güneşe işaret ediyor. Yani birçok kaidelere efendim ve usullere e, işaret ettiği için e, zahiren her ne kadar bir zerre ise fakat manen zerre değildir. E peki ala madem ki bu derecededir, o zaman e, şerhe ne gerek vardır? İşte o vehmi, o şüpheyi ortadan kaldırmak için lakinnehu gayru mesunin, o mahfuz değildir. An maakidil arabiyeti. Arabiyet, Arapçanın maakadın, maakadından mesun değildir, mahfuz değildir. Yani efendim maakid ukdenin e, çoğuludur. Aha, e, kelamın efendim e, efendim yani öyle bir efendim zahir delalet olmadığı zaman o kelam zahir delalet, yani murada, maksada delaleti zahir olmayan şeylere efendim, kelamlara deniliyor. Yani efendim o efendim kelam tam zahir delalet değildir. Yani murada, maksada zahir delalet yoktur onda. Onun için demek ki onda bir efendim zorluk vardır. Hemen zihin birdenbire intikal etmez o maksud olan manaya. Ha, onun için efendim e, ihtiyaç vardır bir şerha. Lakinnehu gayru mesunin, mahfuz değildir. An, an maakidil arabiyeti, nerede? Fi şevahidil ebiyati. Efendim fi şevahidil ebiyati. Burada şevahid şahidin efendim çoğuludur. Şahid efendim delil getirmek için el ebiyati. O mesela e, şevahid ki beyitlerdir, şiirlerdir. Yani burada izafe-i beyaniyedir. Yani şevahid ki mesela nedir? O şevahid ki hiyel ebiyatu ki beyitlerdir. O şevahidül ebiyatta efendim maakid-i arabiyeden mesun değildir. Yani tam manasıyla efendim zahiren efendim delaleti e, tam şey değildir. Yani manaya tam delaleti efendim zahir değildir. Onun için demek ki ihtiyaç olur şerha.
Ve tenzili, bir de Kur'an'dan mesela efendim şey geliyor, e, şahitler getiriyor, getiriliyor. Şahit mesela deliller getiriliyor. Aa, demek ki efendim e, birdenbire zihin tam manasıyla maksud olan manaya intikal etmediği efendim kelam vardır. O kelamda elbette ki şerha ihtiyaç duyar. Efendim, bu kelamın efendim şerha ihtiyacı olur. İşte onun için bel bilakis muhtacetun ila enamilit teemmülü fit tahlili.